Merhaba Bayan Monica. Grace, neden elinde eldiven var? Okuldayız, sokakta değiliz. Hmm, pasta mı geçirmeye karar verdin? Uf ya. Bir dakika. Bu ne böyle? Coğrafya dersi için bir yer küresi. Cidden mi? Burada ne var böyle? Yine pasta mı? Grace, sabrımı deneme. Ya diğer öğrenciler nerede anlamıyorum. Yine de geçeceğim pastayla işe yarayacak. Grace, cidden mi? Hadi defol git buradan. Ne? Kocaman bir sakız mı? Bu gerçekten fazla artık. Evet, işe yaradı, dikkatini dağıttım. Yakaladım. Pekala, Grace yine pastayla mı geldi? Ha, hayır, sınıfa giremeyecek. Al bakalım genç bayan. Aa, üzerime büyük bir huba buba uçuyor. <laughs> Ve kesinlikle tam isabet. Grace, eğer yine pastayı getirdiysen o zaman ebeveynlerini çağıracağım. Hadi bakalım. Hmm, bir şey yok. Tamam, ders kitapları. Görünüşe göre onuncu kez beni anladın. Gidebilirsin sınıfa, ders yakında başlıyor. Evet, işe yaradı. Onu kandırdım ve pastayı geçirdim. Tamamdır, şimdi her şeyi anlatacağım ve göstereceğim. Nereye saklayacağımı bildiniz mi? Bir pasta getirmek çok az. Ben kocaman bir pasta geçirdim. Nerede sakladım mı? Benim çantam pasta, biliyor musunuz? Ne? Cidden mi? Pasta mı geçirdin? Vay canına. Gerçekten birkaç deneme başarısız oldu. Ama yine de öğretmeni kandırmayı başardım. Ay, tadına bakmak için sabırsızlanıyorum. Lili sen de ye. Ah, evet, çok lezzetli. Bana da versene lütfen. Tabii ki, al şunu. Hmm, nefis. Grace çok lezzetli olmuş. İşe yaradığı için mutluyum. Biliyorum, teşekkürler. M and M's çok lezzetli olmalı. Hey, dur bakalım. Sınıfa tatlılarla geçemezsin. Herhangi bir yemekte yasak. Her şeyi çöpe atabilirsin. Ah, hayır hayır, bu M and M's. Vermeyeceğim. Grace, inat etme. Aa, Olamaz. Bu benim M and M'sim ama. Bu çok acımasız Bayan Monica. Kuralları çiğneyemezsin. Aa, Quentin, ne kadar güzel bir kıyafetin var. Merhaba canım. Dur bir dakika. Bekle, neden bu kadar garip şapkan var? Ne, gazoz mu geçirmek istiyordun? Nasıl yapabildin bunu? Bir şey duymak istemiyorum. Hadi derse git. Seni tahtaya ilk çağıracağım. Ah, tamam, sırada kim var? İyi günler Bayan Monica. Dur bir dakika. Önce seni yiyecek için kontrol edeceğim. İşte burada bakabilirsiniz çantam. Ay, bu benim değil. Aynen öyle. Bunu müdürün ofisinde anlatacaksın. Her şeyi alıyorum. El koyuyorum tatlılara. Şimdi sınıfa geçebilirsin. Çok fazla işaret asmışım. Hiçbir şey de umursamıyorlar. Tamamdır, mükemmel. Herkes gitti. Şimdi bu tatlıları yiyebilirim. Tek başıma. Hayatımın en iyi günü. Burada çok sevdiğim şekerler var. Hmm, çikolata içinde yüzmek daha iyi ne olabilir ki? Bayan Monica, hey! Bu tatlılarımızı alma şansımız. Hadi kızlar. Mükemmel. Sessiz olun. Uyanmaması gerekiyor. Hmm, bende çok sakız var. Paylaşacağım arkadaşlarımla. Bayan Monica burada. Bayan Monica, geçebilir miyim? Ancak incelemeden sonra. Kartlarımı geçiriyorsun, itiraf et. Ceplerinde bir şeyler var biliyorum. Şimdi her şeyi alacağım. Hı hı. Şimdi geçebilirsin. Ama çikolatalarım. Bayan Monica kesinlikle her şeyi alacak. Hmm, tabii ya. Harika bir fikrim var. Renkli hubba bubalardan böyle tırnak yapabilirim. Gerçekten çok güzel görünüyor. Bir dakika. Kontrol edeceğim. Tüm ceplerine bakacağız. Ağzını aç. Hmm, boşmuş. Burası da boş. Evet, görünüşe göre temiz. Gidebilirsin. Dur bir dakika. Tırnaklarına ne oldu Lili? Ah, hiçbir şey. Yeni manikür işte. Ah, öyle mi? Bende de var, baksana. Tamam, neyse, sınıfa geç, yakında başlayacağız. Evet, işe yaradı.
Grace baksana, yeni manikürüm nasıl olmuş? Çok güzel. Bu sadece güzel değil, aynı zamanda çok lezzetli. Ne? Bu nasıl mümkün olabilir ki? Bu tırnaklar sakızdan yapılmış ve Bayan Monica fark etmedi bile. Hmm, nefis. Gözlerime inanamıyorum. Grace iyi misin? İnanmıyorum. <laughs> Ne komik bir video. Quentin'e göstermem gerekecek. <laughs> Gülmekten öleceğim. <laughs> Bayılıyorum bu kanala. Oo, Bayan Monica. Sınıfın yanında. Demek çikolatayla geçemeyeceğim. Ama neyse, bir fikrim var. Çikolatayı telefon kılığına sokacağım. Sadece çıkartmaları telefon şeklinde böyle yazdırmanız gerekiyor. Ve işte sardık. Bence dahice. Hadi deneyelim. Gerçek telefonu buraya saklayalım ve çikolatalıyla gideceğiz. Sanki konuşuyormuşum gibi. Evet anne, okuldayım. Ah, merhaba Bayan Monica. Annemle konuşuyorum. Ah, öyle mi? Tamam, geç bakalım, ders yakında başlayacak. Evet, yuttu. Bu ses de nereden geldi? Jamie, iki tane telefonun var mı? Sanırım beni kandırıyorsun. Oo, evet, iki telefonum var. Ne var ki burada? Biri eski, birisi de yeni. Ve iki tane annen mi var senin? Her şey anlaşıldı. Biliyorum. Bir telefonlardan biri çikolatalı. Ama sanırım yanılmışım. Oo, bunu alacağım. Durun, bu da benim ama. Görüşürüz Bayan Monica. Ah, yemeği unutmuşum. Şimdi burada yiyeceğim. Oh, orada ne var? Sınıfın yanında neler oluyor? Çikolatayla geçemezsin. Grace. Tamam, içeri gir. Lily. Patlamış mısırla geçemezsin. Quentin, sınıfa mı gidiyorsun, yemek odasına mı? O yemek odasına. Aa, kantine gideceğim. Hayır, tabii ki her şeyi kitabın içinde saklayacağım. Sonunda matematik kitabına ihtiyacım olacak. Pekala, hadi bakalım. Ah, ben kontrol edelim.
Aa, Lily, bunu bana versene. Bir şey görmüyorum. Böyle gözlükle daha akıllı görüneceğim. Bir dakika Quentin. Sen ve matematik ders kitabı mı? Çok ilginç. Oo, yani aslında öğrenmek istedim biraz. Ha, tamam, derste bakacağız. Teşekkürler Bayan Monica. Oley! Fark etmedi ve geçirdim. Şimdi ise yiyebilirim sonunda. Hmm, nefis. Çok acıktım. Bununla başlayacağım. Ben de istiyorum. Ulan ne kadar lezzetli. Vay canına Quentin. Sen bir efsanesin. Korkunç Bayan Monica'nın önünden yiyecek geçirebildin. Çok teşekkürler. Yo, tamamdır, afiyet olsun. Dolabımda her zaman en sevdiğim Fanta'dan var. Ona bayılırım resmen. Ama sınıfa onunla geçemem. Ah Lili canım benim, zeki kız geç. Ah, en sevdiğim. Aa, tamamdır, ciddi olmalıyım. Aa, Grace merhaba. Burada kimya okumaya başladım. Çok ilgileniyorum. Biliyor musun bu test tüpünü başka bir maddeyle karıştırdığımda ne olacağını biliyor musun? Biliyor musun ne var? Harika bir fikir buldum. Aa, ben mi verdim o fikri? Evet, ona ihtiyacım olacak. Aa, ama ben deney yapmak istiyordum. Pekala. Şimdi tüm bu kimyasal malzemelerden kurtulmam gerekiyor. <laughs> Berbat bir şey. En önemlisi temizlikçi kadının bunu ben yaptığımı öğrenmemesi. Ee, neyse, şimdi ise Fanta'yı böyle tüplere dökeceğim. Bayan Monica bunun normal soda ve gazoz olduğunu anlamayacak asla. Günaydın Bayan Monica. Grace, sen de mi kimyaya kapıldın? Vay be, etkileyici, aferin sana. Teşekkürler. Aa, sınıfa gidebilir miyim? Bekle bekle, sana bir şeyler göstermem gerekecek. Baksana, otur. Sen şok olacaksın ama ben de kimyaya bayılıyorum. Ama kendim fizik öğretmenim olsam bile. Hadi birlikte maddelerimizi karıştıralım. Baksana. Böyle döküyoruz. Hmm, bir şeyler eksik. Grace, test tüplerini paylaşır mısın? Turuncu olanı. Ah, hayır Bayan Monica, yapmayın. Ve son dokunuş ve son malzeme. Çok garip bir şey, anlamıyorum. Aa!
Böyle bir şey olmamalıydı. Ah, yüzüm bu kömür içinde. Ah, sanırım bu deney iyi olmadı ama neyse, aslında bunların hepsi Fanta'ydı. Güle güle. Çok. Enid, kes şunu. Tamamdır, benim çizmem hazır. Baksanıza, bu bir kokteyl. Güzel, lezzetli bir kokteyl yapın. Ve büyük anne nerede? Buradayım canım. Sadece balkabağı almaya gidiyordum. Torunum için en sağlıklı kokteyli yapacağım. Büyüyen çocuğa vitaminlerden gerekiyor birazcık. Ve tabii ki bal kabağının içinde servis edeceğim. Tüm bal kabağını içine temizledim. Şimdi ise brokoliyi ve ıspanağı alalım. Onları içine koyalım ve sonra ise blender'ı alacağım. Onu nasıl böyle toplamalıyım? Ha, yaptım. Ve şimdi ise her şeyi iyice karıştırıyoruz. Aa, baksanıza buna. Ne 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 kadar güzel bir renk. Anneciğim, nasıl kapatacağım? Hazır. Büyük anne, gözlüklerin düştü. Teşekkürler Enid. Tamamdır. Bakalım ne var burada. Sadece pipeti ekleyeceğim ve servis edebilirim Britney'e. Mükemmel resmen, değil mi? Ay, ne koku ama. Harika büyük anne. Ama sebze kokteyli pek iyi değil. Ben en lezzetli kokteyli yapacağım. Yüzde yüz lezzetli olacak. Blender'ın içine kremayı döküyorum ve diğerini ise jelibon ve bir sürü. Sonra ise jelibon ayıcıkların yanına biraz Fanta dökeceğim. Ve şimdi ise blender'ı açıyorum ve iyice karıştırıyorum. İşte bu, baksanıza ne kadar güzel. Burada lezzetli krema var. Burada ise kokteylin kendisi. Ne kadar rengarenk. Öncelikle onu döküyorum bardağa. Sonra ise onu süsleyeceğim kremayla. Hadi ama dökül işte. Tamam, neyse, elimle yapmak zorundayım. Böyle üzerine koyuyoruz. Ve şimdi çilekli şurupla süslüyoruz. Ve bir sürü nerd şeker ekliyoruz. Oraya bir tane pipet ekliyoruz ve kokteylim hazır. Dur bir dakika, şimdi benim pişirme sıram geldi. Tüm bu rengarenk çöpleri temizlemeliyiz. Onun yerine kendi malzemelerimi kullanacağım. Ben kendi özel kokteylimi yapacağım. Ve sadece iksirlerime ihtiyacım var. Yine de kimya her şeyi çözer. Mükemmel kokteyli yapmak için sadece birkaç maddeye ihtiyacım var. Britney bunu kesinlikle denemedi hiç. Ve servis ettiğim zaman bu kadar lezzetli ve güzel görünecek. Vay canına Wednesday, ne yaptın? Gerçekten bir bilim adamı gibisin. Dikkatimi dağıtmayın, biraz işim kaldı. Sadece bardağı doldurdum kokteyle ve şimdi ise karıştırmak kaldı.
Gizli maddeyi karıştırıyorum ve birkaç tane damla ekleyeceğim. Anneciğim Wednesday, ne yaptın? Neyse, bunu eklememeliydim. Neyse, sorun değil. Herkes hayatta. Şimdi bu gizli malzemeleri ekliyoruz ve servis edebiliriz. Vay canına, tüm kokteyller çok havalı. Bununla başlamak istiyorum. Burada bir duman var. Ay ne kadar ekşi kabus resmen. Sanki yüz tane limon var bardakta. Abartmışsın Wednesday. Tamam, burada ne var? Ah hayır. Ne, orada brokoli mi var? İğrenç. Ah hayır Britney, sen ne yaptın? Artık tamamen sırılsıklamım. Üzgünüm büyük anne, kokteylin çok tatsız. Ve şimdi ise bu kokteyl çok iştah açıcı görünüyor. Kocaman ve pembe. Vay canına, çok lezzetli. Çok sevdim. Bu kokteyl kesinlikle en iyisi. Evet, bu benim kokteylim. Ben kazandım. Teşekkürler kardeşim. Benim resmim neredeyse hazır. Bu kez ben sushi istiyorum. Yapar mısınız? O kadar lezzetli görünüyor ki. Bu ne? Bu Japonya'dan mı geldi? Sorun değil. Tamamdır, ben ilk yapacağım. Önce bir tane nori alalım ve şimdi pirinci alalım. Sonra ise pirinci noriye dağıtıyoruz. Sonra ise tabii ki rengarenk gıda boyası ekleyeceğim ki rengarenk sushilerim olsun. Tam benim gibi mükemmel. Şimdi ise bir sürü dolguya ihtiyacım var. Ah, burada ne var böyle? Ne kadar yapış yapış bir şey. Ee, yani çiğ balık mı? İğrenç. Ben avokado ve mango kullanacağım sushi için. İşte bu gerçekten lezzetli olacak ve şimdi size sebze ve meyveleri kesmek için önemli bir şey göstereceğim. İşte böyle her şey kesildi. Öne dayan. Oh, tamamdır. Kes bu bıçağı. Ah, sen çocuk, iyi ki elinden alabildim. Şimdi ise her şeyi böyle yuvarlıyorum, sarıyorum ve kesiyorum. Aa, mükemmel, güzel ve çok lezzetli bir sushi olacak. Her şey hazır. Şimdi ise süsleyebiliriz. Alıyoruz sarı kremayı ve beyaz kremayı ve yavaşça böyle sıkıyoruz. İşte böyle. Ve her şeyi çilekli şurupla servis ediyorum. Büyük anne baksana. Oh, ne kadar parlak, midem bulandı. Bana izleyin. Böyle alıyoruz pirinci ve onlardan böyle yuvarlak toplar yapıyoruz. Sonra ne yapılmalı? Vay canına. Az önce aklıma harika bir şey geldi. Geleceği gördüm. İstediğim gibi yapacağım her şeyi. Nori parçalarıyla süsleyeceğim pirincimi ve böyle ince ince koyacağım. Şimdi ise havyarı koymamız gerekiyor. Bunun için cımbız kullanacağım. Kesinlikle mükemmel görünmeli bu gözler.
Ve sonra ise peynire ihtiyacım olacak. Mükemmel bir şey çizeceğim. Bu örümcek ağı. Üzerinden birkaç tane lezzetli acı biber ve servis edebiliriz. Ah, bu ne, yarasa mı? Tabutumun içinden çıktı. Söylemiştim sana, şey iyice kapatmalıydın tabutu. Neyse, sushi koyuyoruz ve tabii ki en önemlisi wasabi ekliyoruz. Her şey hazır. Büyük anne uyuma. Aa, vay canına, her şeyi pişirmişsiniz. Tamamdır, büyük anne de şimdi gösterecek size sushi neymiş. Hiçbir şey de zor değil burada. Nori, pirinç, balık, biraz salatalık ve biraz da peynir. Tamamdır, fazla olmayacak. Şimdi iyice sarıyoruz. Biliyor musunuz ne var? Sanırım yine de biraz abartmışım. E, belki de iyi olmuştur. Ay, hayır, hiçbir şey işe yaramadı. <laughs> Büyük anne çok komiksin. Bir şeyler düşünmeliyim. Aa, biliyorum. En iyisini büyük anne pasta yapar. Demek ben neden bunlardan pasta yapmıyorum? Böyle noriye koyduk. Üzerine pirinç, üzerine de peyniri koyuyoruz. Harika. Geriye kalan tek şey salatalık dolgusunu ve bir sürü kırmızı balık koymak. Mükemmel. Biraz da ıspanak ekliyoruz ve servis edebiliriz. E, nasıl olmuş, sevdiniz mi? Harika olmuş büyük anne. Anne Britney de sevecek. Vay canına, kaç tane sushi var. Ama böylesini ilk kez görüyorum. Bu pasta sushi mi? Çok eğlenceli. Tadına bakmak istiyorum. Hım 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 hım. Aa, hayır, bu ne? Her şey dağıldı. Of ya, ellerim de kirli şimdi. Büyük anne, böyle bir şey istememiştim. Şimdi ise bunları deneyelim. Parlaklar. Hmm, ne kadar lezzetli kreması var. Pembe sosa batırayım ve tadına bakayım. Ay, ne kadar iştah açıcı. Hmm, leziz. Evet, aferin sana. Peki burada ne var? Aa, ne kadar eğlenceli süslenmişler, sevdim. Şimdi tadına bakalım. Hmm, ama bu yani kuru pirinç. Hiç sevmedim. Ve ellerim yine kirli. Tamamdır, bu turda yine Enid kazanıyor. Oley, yine kazandım. Ben en iyisiyim.
Bu sefer ben böyle yemek istiyorum bu kurabiye. Başarır mısınız? Tamamdır. Ah, bu çok kolay. Aa, evet yapabilirim. Tamamdır, başlıyorum. Öncelikle kurabiye yapmak için hamurunu yapmalıyım. Biraz un ekliyoruz. Enid dur artık. İşkence yapma bana. Tamamdır, yumurtayı kır. İşte böyle. Sonra ise karıştırmalısın. Ama önce biraz süt ekleyeceğim. Döküyorum. Sonra ise biraz şeker ekleyelim. Ah, ne kadar tatlı. Tamamdır, artık karıştırabilirim. Bunu ben iyi yapabilirim. Ah, ne oluyor? Hamur çok böyle sert oluyor. Karıştıramıyorum. Enid dur artık. Biraz un eklemelisin sadece. Ve iyice karıştırmalısın. Ne? Ellerimle yapabilirim. Vay canına, ne kadar iyi başardım. Şimdi ise bunu alıyoruz ve oklavayla açıyoruz hamurumuzu. Tamamdır. Şimdi ise kesebiliriz kurabiyelerden ve kelebek şeklinde olmasını istiyorum. Ne kadar havalı. Şimdi her şeyi fırına gönderiyoruz. Dikkatli ol Enid, düşürme. Büyük anne, her şey kontrolüm altında. Acaba hangi derecede kurmalıyım? Hmm. Bence maksimum açacağım. Tamamdır. Şimdi sadece pişmesini bekleyeceğim. Büyük anne, sen ne yapıyorsun? Enid, dikkatimi dağıtma. En lezzetli kurabiyenin tarifini arıyorum. Tamamdır. İşte bu bana işe yarayacak. Öncelikle kakaoya ihtiyacım var. Ah, Wednesday paylaşır mısın? Tabii ki büyük anne, bir saniye. Al, tut şunu. Teşekkürler bebeğim. Hey, ama burada kakao kalmamış ki. Bitti mi? Ah, ne kadar da kötüsün Wednesday. Pekala. Ben çikolatayı alacağım. Hiç de kakaodan kötü değil. Kurabiyeye ekleyeceğim. Böyle küçük küçük. Bana mı öyle geldi yoksa çikolatanın yarısı kayboldu? Neyse. Şimdi iyice karıştırıyorum ve böyle kurabiyeler yapıyorum. Mükemmel. Enid, dokunma çocuğum. Fırına gönderiyoruz. Fırını açıyoruz. İçine koyuyoruz. En önemlisi doğru dereceyi açmak. Ayarladık. Her şey hazır. Şimdi biraz uyuyabilirim. Ay, bu ne böyle, bir şey mi yanıyor? Ay, çıkarmak zamanı. Aman tanrım, yanmamışlar umarım. Tamamdır, bir bakalım. Bunlar benim kurabiyelerim. Bunlarsa senin sanırım Enid. Ah, hayır. Bu niye yanmış mı? Olamaz. Ben şimdi ne yapacağım? Bunu Britney'e veremem.
Aa, büyük anne sen bir dahisin resmen. Sonuçta kurabiyeleri çikolataya daldırabilirim. İşte sorun çözüldü. Şimdi kurabiyeleri sepete koyuyoruz ve biraz sıcak süt de koyuyoruz. Ben de şimdi aynısını yapacağım. Lezzetli kurabiye yapacağım. Sadece bir sürü çikolata eritmem gerekiyor. Şimdi ise kurabiyeleri bir şişin üzerine koyacağım ve çikolataya daldıracağım. İşte bu kadar. Gerçekten lezzetli görünüyor. Rengarenk pasta süsü gerekiyor. Ve onları böyle marshmallow ile servis edeceğim. Benim kurabiyelerim hazır. Tamamdır. Şimdi ise ben kurabiye yapacağım. Öncelikle biraz ateş verelim. Süper. En sevdiğim an. Şimdi ise her şeyi kırıntı haline getireceğiz. Burası çikolatalı bisküviden yapılmış tatlı bir toprak olacak. Şimdi biraz çırpılmış krema eklememiz gerekiyor. Bir kat kırıntı, bir kat krema. Şimdi ise bir sürü jelibonlar. Ve bu arada yine krema. Sonra ise böyle bardağın kenarlarını çikolatalı şurupla süsleyeceğim. Baksanıza ne kadar iştah açıcı akıyor. Sonra ise Oreo kurabiyesinden böyle küçük tatlı mezar taşı yapacağım. Böyle çıkarıyoruz bir parçasını. Sonra ise üzerine rip yazıyoruz. Böyle takıyoruz toprağımızın içine ve birkaç tane kemik ekliyoruz. Ve tam gereken küçük gözler fazla olmayacak. Bir tane kazık ve Britney tadına bakabilir. Vay canına, ne kadar iştah açıcı. Aa, bu da ne böyle? Vay canına, burada bir tane kazmak bile var. Bunu yiyebilir miyim? Bu yenilebilir bir mezarlığa benziyor. Vay canına, ne kadar lezzetli. Tamamdır, burada ne var? Aha, ne kadar tatlı kelebekler. Çok sevimli görünüyor. Ha? Aa, hayır, iğrenç. Yanmış kurabiyeler mi? Evet, bu ne, şaka mı? Ah, tamam, acilen süt içmeliyim. Ah, evet, leziz. Ah, peki burada ne var? Bu kurabiyeler tam çizdiğim gibi. Deneyelim. Vay canına, çikolatadan yapılmış, çok lezzetli. Tamamdır, bu turda kazanan Wednesday. Tamamdır, teşekkürler. Zaferim apaçıktı.